Değerli Şırnak halkı, şu an Nerduş Deresi'nin aktığı yerdeyiz. Durumunu görüyorsunuz, kirliliğini görüyorsunuz. Bu bir çevre katliamıdır. Yani bu bir rezalettir. Her sene bu şekilde maalesef. Bahar aylarına girmiş bulunmaktayız bir de. Birçok yurttaş bahçelerini bu sudan suluyorlar. Birçok köy özellikle bu sudan bir şekilde içme suyunu temin ederek karşılıyorlar. Numune olarak da şöyle su şişenin içine de koyduk. Yani gerçekten kirlilikten dolayı hiçbir canlının bu suyun içerisinde yaşama şansı, barınma şansı söz konusu değil. Birçok kişi dillendirdi, birçok kurum dillendirdi. Bu suyun kirliliğinden ötürü bahsettiler. Çağrı da yaptılar. Nereden kaynaklanıyor? Kömür ocaklarının maalesef özellikle kirli suyu Nerduş Deresi'ne akıttıklarından dolayı kaynaklı. İlgili kurum daha önce işte böyle göstermelik bir para cezası vermişti, yaptırım uygulamıştı, göstermelikti. Ama ona rağmen bu şirketler Nerduş Deresi'ni kirletmekte, bu katliamı gerçekleştirmekteler. Gene çağrımız Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nadır. Mevcut İl Müdürlüğü'nedir. Bu katliamı durdurun. Bu bir insan hakları ihlalidir. Su kıtlığına girdiğimiz böyle bir süreçte, böyle bir yüzyılda bu suyun bu şekilde kirletilmesi kesinlikle kabul edilemez. Peşini bırakmayacağız. Sonuna kadar bu şirketlerin bu suyu bu hale getirilmesinden kaynaklı da ilgili kurumlara çağrımızdır. Artık bu katliamı durdurun.